Çorum Kent Konseyi Başkanı ve Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Candan ile Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeleri AK Parti İl Başkanı Rumi Bekiroğlu, Merkez İlçe Başkanı Yaşar Anaç ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Gürsel Yıldırım'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeleri Ayhan Boyraz, Halil İbrahim Aşkın, Osman Yüzgenç, Mustafa Hekim, Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı Burak Köse, Kadın Meclisi Başkanı Şaheste Uçar ve Nuran Hakyemez'in de katıldığı ekip ilk olarak AK Parti'yi ziyaret etti.
Şu anda icra ettiğiniz fonksiyonun çok önemli olduğunu e, herkes gibi biz de takdir ediyoruz e, ve görevinizde başarılar diliyoruz. E, zaman zaman programlarımıza davet edeceğiz. Katılımlarınızı özellikle e, istirham ediyoruz. E, ve kent konseyi faaliyetleri ile ilgili görüşlerinizi de e, merak ediyoruz. E, ve bu anlamda değerlendirmelerinizi özellikle istirham ediyoruz.
İktidar Partisi'nin e, Çorum temsilcileri olarak gerek merkez ilçe, gerek il yönetimi, gerekse yan kuruluşlarımız, kadın kolları, gençlik kolları olsun ve ilçe bazındaki tüm teşkilatlarımızla söylediğimiz bir tek şey var. Biz önce Çorum için ne yapabiliriz? Çorum'a nelerde ve hangi konularda katkı sağlayabiliriz? Bunların çalışmalarını yapmamız gerektiğini ve bu çalışmaları yaparken de önümüzde yedi Haziran seçimlerine e, nasıl bir katkı sağlar bu çalışmalarımız? Tabii bunların planını yapıyoruz. E, son zamanlarda özellikle gençlerde büyük bir sıkıntıya yol açan uyuşturucu madde kullanım olayı. Çorum'un bir geçiş noktası olması hasebiyle e, ve mesleğimiz icabı da e, yakinen de bildiğimizden dolayı söylüyorum. Çok fazla kullanımı olan şeyler. Yani bu sentetik uyuşturucular olsun, esrar, eroin tarzı şeyler olsun. E, gençlerimizi zehirliyor. Yani bununla ilgili mesela bir çalışma yapılabilir Kent Konseyi ile birlikte. Kanun ve tüzüklerle de sabit olduğu üzere şehrin e, dinamiklerini temsil eden bir yapıya sahip olması nedeniyle her kesimine hitap eden bir yapıya sahipsiniz. E, sizlere de başarılar diliyoruz. E, Allah sizlere de yardımcı olsun. Vay ya. Deneme alan ilk defa. Demo demo.
Kent Konseyi yöneticileri daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek burada İl Başkanı Gürsel Yıldırım, İl Başkan Yardımcısı Dudu Sır ve Yönetim Kurulu üyesi İsmail Arık ile görüştü.
E, ziyaret sebebimiz tüm siyasi partiler Kent Konseyimizin doğal bir üyesi, genel kurulumuzun üyesi durumunda. Cumhuriyet Halk Partisi de Kent Konseyimizin genel kurulu üyesi. Kent Konseyimiz Temmuz ayında e, genel kurulunu yaparak e, yeni dönemde göre yeni görevine başladı. E, dört meclisimiz var. Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi, Engelli Meclisi ve Çocuk Meclisi olmak üzere faaliyetlerimizi dört meclis üzerinden yapıyoruz. E, şu anda birlikte olduğumuz arkadaşlar yürütme kurulu üyelerimiz. E, genel kurulda seçilen yürütme kurulu üyelerimiz. Arkadaşlarımızın her birinin farklı bir görevi var yürütme kurulunda. E, çalışmalarımızda daha çok hemşehrilik bilincini, bilincini artıracak ve özellikle bir arada yaşama kültürümüze hizmet edecek faaliyetler yapıyoruz. Bu anlamda toplumsal barışı çok fazla önemsiyoruz. Kent konseylerinin varoluş sebeplerinden bir tanesi toplumsal barışa katkı yapması ve e, ayrılıklar üzerinden değil, farklılıklar üzerinden değil, müşterekler üzerinden, ortak e, vasıflar üzerinden e, bir hemşehrilik kültürü oluşması, hemşehrilik bilinci oluşmasına katkı yapacak faaliyetler.
Çorum'da sizinle de birlikte olmaktan mutlu oldum. Çalışmalarınıza, faaliyetlerinize baktım. Gayet güzel gidiyorsunuz. İnşallah biz de sizlere katkı veririz ve önemli konseylerden cidden de biri. Hem burada şehrimizin ivme kazanması, şehrimizin gelişmesi, hemşehrilik bilincinin oluşturulması, ondan sonra hak arama, hak sorma, bunlar güzel şeyler.
Evet.
Yani birilerinde böyle e, bir kurum tarafından denetlendirilmesi, yönlendirilmesi, ivme kazandırılması da önemli bir şey. E, ben e, bu sizin değerli çalışmalarınızdan dolayı kutluyorum. Başarılar diliyorum. İyi ki varsınız.